Çoğunuz Leyla ile Mecnun'dan beni tanıyorsunuz. <laughs> Mezunun da olacağını biliyorum. Ne kadar kaç 5 yıl.
Ünlü tiyatro oyuncusu Cengiz Bozkurt, Kel Ali Ço Eğitim ve Spor Merkezi'nde Edirne Kültür Evi'nin düzenlediği söyleşiye katıldı.
Hani aile yapısı işte Türkiye aile yapısı, Türk aile yapısı. Maşallah sabotaj bir kahkaha efektiyle karşılaşınca böyle hani ben kendimi izleyemedim yani birinci bölümde.
Söyleşiye gençlerin ilgisi yoğundu.
Ama Birol Güven işte
Gençlerin tiyatro ve sanatla ilgili merak ettiği sorularını cevapladı.
Hoş geldiniz. Sizleri de Edirne Kültür Evi'ne katılıyoruz.
Söyleşide Leyla ile Mecnun, Parmaklıklar Ardında ve Cengiz Bozkurt'un başrol oynadığı Home Office dizisi ve diğer dizilerdeki oynadığı karakterler hakkındaki açıklamaları söyleşiye katılan tiyatro ve sanatseverleri güldürdü.
Dünya Tiyatro açılan yani 2010 yılında. 2010 yılında ben kendi ana dilimde bir şey söyleyebilir miyim demiştim. Salon ayağa kalktı.
Tiyatro mesleği ve oyunculuğun göründüğü gibi kolay olmadığını belirten Bozkurt, gençlere çeşitli tavsiyelerde bulundu.
Ondan sonra falan bir şeyler oldu. Valla Edirne'ye gelme amacım işte genç arkadaşlarımıza daha önce söz vermiştim zaten. Böyle bir yer açacaklarını biliyordum. Bir gençlik evi açacaklarını biliyordum. Daha önce verdiğim sözü tutmak için aslında bu yıl üniversitelere, söyleşilere gitmiyorum. Hiçbir yere gitmiyorum zamansızlıktan. Ama Edirne'ye daha önceden böyle bir sözümüz olduğu için açılan Gençlik Kültür Evi'nde bizim de tuzumuz olsun çorbada diye geldik. Yani burada çok iyi faaliyetler yapılacağını biliyorum zaten.
Ben karşıyım.
Kızdınız mı?
İlerleyen bölümlerde home office'in çok da iyi bir şey olmadığını göstermenizi talep ediyorum. Teşekkür ederim.
Aslında ortaya çıkması hani bizim aile yapımıza, işte Türkiye aile yapısına, Türk aile yapısına neyse ona uymayacağı şeklinde bir görüşle çıktı. Onun üzerinden işte çıkan esprilerle yürüyecektik falan ama maşallah sabotaj bir kahkaha efektiyle karşılaşınca böyle hani ben kendimi izleyemedim yani birinci bölümde.
Dünya tiyatrosuyla bizim yaptığımız eksiklikler neler? Biraz bahsedebilirseniz çok seviniriz.
Hani birkaç noktayla değinmek istiyorum çünkü bunlar hani bazen de dışarıdan bir göz olarak belki hani herkes için hani faydalı birkaç tane bilgi içerebilir yani söylediklerim içinde. Yani bir kez hani tenzih ediyorum yani hani siz çok doğru bir şey yapıyorsunuz çünkü gördüğünüz bir şey yapıyorsunuz. Hani Dünya Tiyatrolar Günü'nde bir bildiri okuyorsunuz falan ama ben şimdi 14 yıl İngiltere'de yaşadım. Hani biliyorsunuz İngiltere'de işte tiyatronun neredeyse beşiği falan yani böyle işte.
Futbol programlarında sürekli Mesut Özil hakkında şey denir. Alman milli takımını değil de Türk milli takımını seçseydi Real Madrid'e transfer olmazdı diye.
Evet.
Acaba siz de kariyerinizde işte İngiltere'de devam etseydiniz, Takip filminde yer almıştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Öyle bir ilerlemeniz olur muydu? Yani Onur Ünlü'nün değil de David Fincher'ın, çünkü ikisi de kafası karışık insanlar bana göre. <laughs> Yer alır mıydınız diye.
Keşke, keşke ama şimdi ben Şunu söyleyeyim, güzel bir soru, bravo, hiç daha önce sorulmamış bir soru. Hani benim de zaman zaman düşündüğüm şeyler bunlar ama hani İngiltere'de kalsam ne olurdu? İngiltere'de de şöyle bir şey var arkadaşlar, yani siz ne kadar debelenirseniz debelenin, neyseniz osunuz orada. Yani Polonyalıysanız Polonyalı, Almansanız Alman, işte Türkseniz Türk, işte Tunusluysan Arapsan Arap falan, böyle bir safe casting denen, böyle güvenli cast denen bir sistem var İngiltere'de. Yapma projesidir aslında Leyla ile Mecnun. Onun için de eteğimizdeki tüm taşları döktük. Bu tarafta da insanlar oturuyor. Pardon, özür dilerim. Yani onun için Leyla ile Mecnun gibi bir dizi yakalamak herhalde bu saatten sonra çok zor. Falan bir şeyler oldu, çocuğun üzerine yürüdüler.